Kırmızı Başlıklı Kız. Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir köyde küçük bir kız yaşarmış. Annesi ona kırmızı kapşonlu bir pelerin dikmiş. Kız bu pelerini o kadar çok severmiş ki herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Bir sabah annesi şöyle demiş. Büyük anne hasta olmuş canım kızım. Şu sepeti al da ona götür. İçinde kek, meyve ve biraz da ballı çay var. Ama dikkat et, ormanın içinden geçerken yoldan sakın ayrılma. Kırmızı başlıklı kız sepeti almış, kırmızı pelerinini giymiş ve ormana doğru yola çıkmış. Ormanda yürürken karşısına kocaman bir kurt çıkmış. Ama bu kurt çok kurnazmış. Nereye gidiyorsun küçük hanım demiş. Büyük anneme gidiyorum. Ormanın sonunda çiçekli kulübede yaşıyor demiş kırmızı başlıklı kız. Kurt sinsi bir plan yapmış. Kızla biraz konuştuktan sonra ona en uzun yolu göstermiş. Kendi ise kestirme yoldan büyük anneye gitmiş. Kapıyı çalmış. Benim torunum kırmızı başlıklı kız demiş. Büyük anne kapıyı açınca kurt onu bir hamlede yutmuş. Sonra büyük anne gibi giyinmiş, yatağa uzanmış ve kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Kısa bir süre sonra kırmızı başlıklı kız büyük annesinin evine gelmiş. Kapıyı çalmış. Gel bakalım yavrum demiş büyük anne sesiyle. Kız içeri girmiş ama bir tuhaflık hissetmiş. Yatağa yaklaşmış ve sormuş. Büyük anne, ne kadar büyük kulakların var? Kurt cevap vermiş. Seni daha iyi duymak için. Kırmızı başlıklı kız tekrar sormuş. Ne kadar büyük gözlerin var? Kurt cevap vermiş. Seni daha iyi görmek için. Küçük kız tekrar sormuş. Ne kadar büyük ellerin var? Kurt cevap vermiş. Seni daha iyi yakalamak için. Ve en sonunda küçük kız tekrar soru sormuş. Ne kadar büyük bir ağzın var? Kurt cevap vermiş. Seni daha iyi yemek için. Ve kurt bir sıçrayışta kırmızı başlıklı kızın peşine düşmüş. Ama o sırada ormandan geçen bir oduncu kulübeden gelen garip sesleri duymuş. Kapıyı açmış, kurdu görünce hemen müdahale etmiş. Kurdun karnını dikkatlice açmış ve büyük anneyi hemen kurtarmış. Sonra kurt ormana kaçmış, bir daha da hiç kimseye yaklaşmamış. Kırmızı başlıklı kız ise o günden sonra annesinin sözünü hep dinlemiş ve bir daha asla ormanda yoldan ayrılmamış. Gökten üç elma düşmüş, biri bu masalı yazana, biri okuyana, biri de yolunu hiç kaybetmeyenlere.